Arkadaşlar bu böceğin e, nerede yaşadığını bilenler yazsınlar. E, çok değişik, e, sert ve aşırı dayanıklı bir böcek olduğunu e, gördüm arkadaşlar. Kabuğu aşırı sert e, ve dayanıklı, iri bir böcek. E, adını biliyorsanız yazalım arkadaşlar. E, arazi şartlarına tamamen uyum sağlamış e, ve alt tarafı e, aynı zamanda üstü de aşırı sert olan ve dayanıklı olan bir böcek. E, ilk defa böyle bir böcekle karşılaştık. Eğer sizin oralarda varsa, yaşadığınız bölgelerde varsa e, bu böceğin adını biliyorsanız e, yorumlara yazın arkadaşlar. E, çok değişik ve iri, dayanıklı bir böcek. E, gördüğünüz gibi sopayla <clears throat> dokunmama rağmen hiçbir şekilde zarar görmüyor. E, sert, aşırı sert bir böcek arkadaşlar. E, sanki zırhla kaplanmış, e, zırhlı, donanımlı bir araç gibi e, hareket ediyor arkadaşlar arazide. E, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zaten e, tehditlerden korkmuyor arkadaşlar. E, bu böceği biliyorsanız yazalım arkadaşlar. E, değişik bir böcek. E, çok dayanıklı bir böcek arkadaşlar. Zırhlı araçlar gibi e, yaratılmış e, bir böcek arkadaşlar. Herkese iyi günler.